Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ve Minecraft'ta yeni bir seriye başladık. Evet arkadaşlar, bu seri için hepinizden 5 like bekliyorum arkadaşlar. Ben birazcık bir şeyler topladım. Şimdi hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, hemen şöyle şunu kıralım. Bu arada yarın veya öbür gün, yarın net zengin fakir gelir arkadaşlar. Olmadı öbür gün net yani. Zengin fakir bugün çekecektik. Bir sorun oldu, çekemedik arkadaşlar. O yüzden şimdilik videosuz bırakmayayım diye sizlere şey yaptım. Bugün arkadaşlar bir dakika, maden mi? Madense diğerki videoda falan gireriz diyecektim de gerek kalmadı çünkü maden değil. Evet. Sabah akşam patates. Oha. Baksanıza arkadaşlar nereye gelmişiz. Arkadaşlar bu arada hangi sürümü oynuyorsunuz diye soracak olursanız 0.15.2 oynuyorum arkadaşlar. İsteyen, ben arkadaşlar Google'dan indirdim. Bir gün onun da videosunu çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olup 5 like atmanız yeterli. Arkadaşlar niye fazla istemiyorum? Ben de kanalım çok çok küçük bir kanal. Daha hiçbir şey olmamış bir kanal. O yüzden derler yazık, bunu öldürmeyeceğim. İkisi de büyüsün, öyle öldüreceğim. Aman ya. Bu bölümde ev yapacağım. Bu arada arkadaşlar serimizin adı Real Life Real Craft olsun bence. Güzel olur. Ya da başka bir düşünelim. Ne olabilir? Bonbon olsun mu arkadaşlar? O zaman arkadaşlar bundan sonra mükemmel bir fikir. Haribocraft yapıyoruz adımızı. Saçma gelebilir. Ama arkadaşlar güzel yani. Hepsinden farklı. Haribocraft. <laughs> Haribocraft. Çok güzel dünya. Çamurların içinde yüzüyoruz her sabah. Ev yapmaya çalışırken ölürüz her zaman. Evet, şarkı da bu. Haribocraft. Güzel bir dünya. Her sabah yüzeriz çamurlarda. Ev yaparız, ölürüz anında. Yine söyleyelim söylemeyeceğim. Bokunu çıkartmayacağım. Oha, bu ne? Ya ben de maden falan maden ne lan? Maden falan sanmayın da güzele benziyor. Bunun suyu olmasaydı ben burada yaşardım ha. Amin. Altta bir yer var da boş verin. Biz odun kırmaya o zaman devam ki. Evet yani. Şu ağacı da kıralım yani. Eve başlayalım artık. Öyle bayağı kocaman bir ev yapmayacağım. Arkadaşlar ben neden mod yapamıyorum? Çünkü arkadaşlar indirmeyi falan bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar 3. bölümlerde falan evimizi kat kat işte büyüteceğiz. Bir tane Bay Slime, eskiden benim adım Bay Slime'dı. O zamanlar bir tane seri başlatmıştım ve bayağı iyi gitti. Çok güzel yorumlar vardı. Mesela ünlü YouTuber gibi birisi bana mesaj atmış. Bir sürü yorum yazıyorlardı ve madenimizi bulduk. Bakın şurada da bir yer gördüm de. Keşke bunda bir şey olsa ya. Bakın maden var iki tane. Hepsine gireriz. Bakın kömür var. Tamam, kömür kazalım hemen. Şöyle hepsine yapalım. Yap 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 yap. Oh, ikisi tek alan oluyor. Benim eskiden hani küçük beyaz tabletim vardı ya arkadaşlar. Onda benim bir tane dünyam vardı arkadaşlar. Hem sandık evi vardı. Madeni falan vardı. Bir sürü diamond'ım falan vardı. Çok güzel evlerim vardı. Çok tepem vardı. Hapishanem falan. Şehir gibiydi. Ne güzeldi. İstesem de oynayamam artık. Çünkü arkadaşlar öyle bir dünya artık yok.
Arkadaşlar bu arada önümü göremiyorum. Net siz de göremiyorsunuz. Neyse yeter ya bu kadar. Şöyle. Şuraları bir gezerek gidelim. Aa demir. Aa, arkadaşlar bunun için gezmiştim. Hemen. Bir dakika bir dakika, ne gerek var? 3 tane kazalım. Evet. Şanslı günümüzdeyiz. İnşallah 2 tane falan yoktur ya. Şanslı günümdeyiz dedim. Baksanıza şu düştüğüm duruma bakın. Çok şanslıyız be. Mükemmel bir şans. Aslında yine de iyi ya. Şu kömürleri bari kazayım. Olmazsa da şey olur ya. XP falan. En kötüsü XP falan veriyor. Evet. 7 dakika bile olmuş şu anda. 8 tane falan daha kömürümüz var. Lan! Arkadaşlar. Abi. Gittik de ne yaptık? Bir sürü şov yaptık. Neyse artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Oh shit. Aa, koyun var. Hemen öldürmeye gideceğim. Lan eşek kadar olmuşsun oğlum. Artık bu hayatta yaşamanı istemiyorum. Ve ölmeni istiyorum. <laughs> Cani için. Hemen yol yapalım şuradan kendimize. <laughs> Aklıma şimdi bir şey geldi arkadaşlar ama ayıp. Şöyle şöyle şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadaşlar düşünsenize bir de şöyle oluyor mu? Aklından geçeni söylemezsen kanalından falan çıkarım derlerse istedikleri kadar çıksın arkadaşlar. Siz varsınız yeter bana. Niye arkadaşlar, ben özel dedim mi özeldir yani. Siz benim özel hayatımıza tehditle karışamazsınız değil mi? O beni. Arkadaşlar bu arada şey kapalı. Bu zombiler kapalı ilk şey olduğu için. Böyle. Bakın arkadaşlar burada da yol varmış. Arkadaşlar bayağı iyi bir yere geldik. Hem madeni falan da var yerin. O zaman hemen küçük evimize başlayalım. Abartılacak kadar bu arada bir yer yapmayacağım. Şöyle küçük bir bakın. Güzel alana da gelmişiz. Bakın. Şura yaparız. Hemen başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Allah düştüm. Düştüm mapustan moruna ut. <laughs> O zaman. Yar sana yazık olacak. Şöyle çek. İki tane. Tamam, iki tane kapı yapalım arkadaşlar bari. O zaman evimizin ilk eşyasını koyalım bari. Crafting table'ımız oluyor. Kapı. Hemen kapımızı dıştan ben koymayı seviyorum. İçten kötü oluyor arkadaşlar. Bir. Tamam. Şöyle şunlara geçelim. Şimdi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Tam 4 tane yeter arkadaşlar bize. Villa yapmıyoruz zaten. Arkadaşlar ben azlardan başlıyorum. Çoklara gerek yok. Ev olacak gibi. İnşallah olur. Zaten yerleri falan da yapacağım. Keşke hemen koymasaydım kapıyı.
Evet, ve evimiz bitmek üzere. İstiyorsanız şu evim bitsin arkadaşlar. Ondan sonra şeyi açacağım. Zombileri. Evet. Bir dakika, bu ne ya? Boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada evi bitireceğim çatısını. Yerlerini bitireyim, kapatacağım. Arkadaşlar bu arada kapanırsa da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay diyeyim yani. Yetti mi? Lütfen yetsin ve yetti. Aa, bir tane yetmedi. Kuduruyorum. Hemen o zaman toplayalım yani, bizde sorun yok. Toplamak diye yani bir şey var. Ama ağaçlar nerede o ağaçlar? Buldum. Arkadaşlar biz bayağı bir ballı yere gelmişiz. Ha, orası bizim kazdığımız yer. Hemen şöyle kazalım. Bu arada akşam da oluyor ya. Ben meşaleleri alayım. Meşaleyle kazan ilk insan ben miyim acaba? Evet, hemen. Şu lanet pislik. Haribocraft başlıyor. Arkadaşlar inşallah video hemen kapanmaz. Amin amin amin. Kapanırsa arkadaşlar evime gideceğim, videoyu kapatacağım. Öyle yok. Videodan sonra ne yapıyorsak yapıyoruz. Video ne zaman başlarsa biz de evimizin etrafını bir aydınlatalım şöyle. Orada mükemmel bir yere yapmışız ha evi. Tam da madenin yanına. Neyse daha iyi arkadaşlar bence. 44 tamam, güzel, tamam. 100 kere tamam diyen çocuk. Part 1. Hemen şöyle yukarılara. Evi aydınlatacağımız bir şekilde koyalım. Oha, kapılar mı kırılıyor bunda? Aa arkadaşlar bu modda kapı da kırılıyor. 0.15.1'de ay 2'de.
Ama herhalde yere koyduğumuz, yere kırdığımızda falan değil. Kapıyı falan çıkartarak, kırarak. Arkadaşlar bu arada crafting table'ın altını yapmayacağım. Nasıl saçma var şimdi. Hem gözükmüyor da zaten altında bir şeyler var. Boşuna şeylik çıkarmayalım. Arkadaşlar cimrilik yaptım da. Hani odunlar az. Az az almışım. Şu ne pislik. Evet. Şimdi kapılarımızı işte koyma vakti. Okey. Evimiz hazır. Şimdi yerden taş toplayacağım. Ve arkadaşlar fırın yapacağım. Ya bir sürü şey dedim. Maden neydi falan yapacağız dedim işte. Son bir 15 tane toplayalım ve 16 dakika falan olmuş. Çok bayağı bir oynamışım. Ve şarjımız 57 yani sorun yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. 14 mü? Tam birazcık şunları da kırayım. Hopley, hadi gidelim o zaman evimize. Artık yatak bulmak zorundayız. Arkadaşlar bu arada sizlere bir tane kanal önereceğim. Ayaz Güleç ama siz Güleç diye yazın. Güleç yazınca çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel videolar çekiyor arkadaşlar. Ve daha yeni başlayan bir kardeşimiz. Hem de benim mahalle arkadaşım Ayaz Güleç. Yani kanalıma bir abone olmayı, aboneler abonalım. Şimdi ne yapalım? Tabela yapabiliyor muyuz ya? Tabelaya şöyle sardık. Neyse. Evet, bir şunu yapalım. İki yapalım. Bir tane de yapalım yani, bir şey olmaz. Şundan ne yapalım?
Bu arada evimizi genişletirken ne yapacağız? Teras da yapacağız bu arada. Arkadaşlar bence ben koyunu bulayım, başlatayım. Bay bay. Arkadaşlar bakın bu arada madene indim bir bakayım dedim. Bu arada demir buldum, yalan değil. Hadi bay bay. Arkadaşlar koyunu buldum. Hemen gidip ikisini de öldüreceğim. <laughs> Bu arada arkadaşlar bayağı bir şey buldum. Demir buldum. Şimdi hemen göstereyim. Fırına atarım ve videoyu bitiririz. Cam falan yapacağım bir dahaki bölümde. Hem bakın arkadaşlar, bakın şu 33 tane bulmuşuz. Oha. Arkadaşlar seti hemen yapmayacağız. Seti sonlarda yapacağız. Eve gidip videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar eşyalarım chest'in içinde. Bakın. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.